Bismillahirrahmanirrahim.
Bugün yine sarı yağ yaptık arkadaşlar. Sade yağ. Şimdi kavanozlara dolduruyoruz. Bir zamanlar buradan bakınca şöyle şu dağlar, şu etraf yeşilin, çiçeğin her rengi, her tonu vardı. Şimdi her taraf kar ve buz. Artık bizim burası oldu. Karlar ülkesi, buzlar ülkesi. Her taraf buz. Ama kalitemiz yine aynı devam değil mi ana?
Biz değişmezdik, yağımız değişmez. Yaz olsun, güz olsun, kış olsun, bahar olsun. Biz yağımızın başındayız. Kalitemiz de değişmez. Biz değişmeyince yani yağımız da değişmez, kalitemiz değişmez. Al.
Biz değişmediğimiz sürece kalitemiz değişmez mi?
Evet. Hayır değişmez. Niye değişsin ki yavrum?
<laughs> Kalitemizin değişmesi için önce bizim değişmemiz lazım. Bizim de pek değişmeye niyetimiz yok.
Hayır.
O yüzden kalitemiz de değişmez arkadaşlar. Bakın şöyle.
Dünya değişse ben değişmem yavrum.
Şöyle gel göster kamera. Tertemiz şekilde her hafta taze olarak üretimini yapıp sizlere gönderiyoruz arkadaşlar. Bu kaliteyi
Ne sen değişirsin ne de ben değişirim. Bu yola girmişik, başaracağız inşallah.
değişmezdik değil mi? Bu yoldayız.
Allah'ın izniyle. Evet.
Sade yağlarımız hazır. Bayağı bir sipariş geliyor sade yağ. Beğeniliyor. Kalitesi çok yüksek. Herkes de çok beğeniyor. Biz de sürekli sarı yağ yapıyoruz.
Mide dostu niye gelmezsin Sumarış? Midenin en dostu sarı yağ. Allah emretmiş ineğin damarından gelir bu.
İneğin damarından gelir.
İneğin, ineğin damarından gelir yavrum.
<laughs> Ama ineğin damar, ineğin damarından süt olarak gelir.
Biz mi?
Biz o sütü yağa çeviriyoruz.
Evet.
Yağdan sonra da sade yağa çeviriyoruz.
E, bizde kan demiyoruz, süt gelir.
Sade yağımız hazır. Yine bir kalite doldurmaya devam.
Al.
Hazırlıyoruz, üretiyoruz, paketliyoruz ve sizlere gönderiyoruz arkadaşlar bu kaliteyi.
Evet.